Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Bugün neredeyiz abi? Gülhane'nin oradayız. Hastanenin. Bir eşimin yanına geldim. Ona bir şey bıraktım. Taksici abi. Ona bir şey bıraktım. Arabayla gelebilirdim ama scooter daha mantıklı geldi. Çünkü niye daha mantıklı geldi abi? Trafik derdim yok, park yeri derdim yok. Aslında en büyük derdim park yeri burada. Çünkü buraya gel git park yeri mesele. Park arabayı koyacak yer yok maalesef. Arabayı koyacak yer olmayınca da otoparkına gitsen yani 400-500 metre yürürüz herhalde rahat yani. Onu da yapmak istemediğim için hazır elde de scooter var. Yani ne gerek var arabaya, değil mi o zaman? Ondan dolayı scooter'ımızla gittik. Ufak işimizi hallettik. Derken zaten işlemi bitirdik. Evet. Etlik'ten mi gitsek, Halil Sezai'den mi gitsek? Halil Sezai'den geçen gittim, beğenmedim gerçi de. Yolları. Büyük ihtimal şeyden gidelim ya. Etlik'ten gidelim. Osmanlı İş Merkezi'nin oradan döneriz. Ayvalı Caddesi'ne gitmek isterim ama gidemem. Niye gidemem? Çalışma devam ediyor hala. Aa, sıcak. Bana da saat tam öğlen sıcağı, tam 12. Yani sıcak vurmaya başladı yavaş yavaş. Yani. Hadi abla. Kulaklığını taktın da hiç umursamıyorsun dünyayı. Yaya var mı? Yok. Geçelim. Tamamdır. Buradan tırmanışımıza başlayacağız. Bir rüzgara karşı gidiyorum. Ondan dolayı güzel oluyor yani. Benim için güzel oluyor en azından. Niye güzel oluyor? Çünkü abi serinliyorum.
Şu göbekten de sola döneriz. Gazi Caddesi'ne çıkarız. Oradan eve doğru gideriz. Skuturu bu ara aktif kullanmaya başladım. Güzel oldu yani. Benim için güzel oldu şahsen. Memnunum. Zaten amaç da bunu kullanmaktı. Ufak tefek işlerimizi falan hallediyoruz. Akşam sürüşlerine birazcık akşama doğru sürüşleri olmaya başladı. Çünkü gündüz çıkılacak gibi değil. Gündüz çıkmam için çok çaresiz olmam lazım. Bunun gibi mesela çıkmak için hani hadi bir çıkayım kafası olmuyor. Ne oluyor abi? Hani bir işin olması lazım. Ben buradan döneceğim de şu arkayı bir boşaltalım bakalım nasıl olacak orası. Bir dolmuşçu dönecek. Dolmuşçu bize yardım edecek. Hop. Tamam. Dolmuşçu bize yardım etti. Sarı, yeşil. Şuradaki ışığı bekleyeceğiz. Ondan sonra evimize doğru yol alırız. Yeşil yandı. Vallahi ışık iyi denk geldi. Işıkta beklemeyi sevmiyorum. Ki zaten seven birinin de olduğunu düşünmüyorum şahsen. İşte. Ya mesela şu anda benim oraya git gelim herhalde bir 6 kilometre, 7 kilometre diyelim hadi. Pratik işte yani bu konularda. Ara sokaktan gideceğim. Hiç cebelleşmeye gerek yok milletle. Mesela küçük mesafeler için birebir. Hani mikromobilite anlamında birebir. Abi işte böyle atıyorum okul ev mesafeniz bu şekildeyse veya bundan daha uzun ki 30 kilometre yol yapıyorum ben bir şarjla. Yani 30 kilometrelik yolunuz varsa birebir alabilirsiniz yani. Mikromobilite anlamında harika. Tam böyle şeyler için aslında bu. Zaten araba fiyatları da aldı başını gitti. Artık insanların çoğu şey de hani hayal de kalmadı da. Hani bunlar da gerçi az buz para değil ki bakacağınız zaman.
Bilmiyorum ne olacak. Yani değiştireyim, güçlü bir şeye geçeyim diyorum. Bakıyorum 60-65 bin lira fiyatı var. İşte. Üzücü yani. Yani neredeyse 3 asgari ücret ya. Az buz para değil bazı şeyler. O yüzden nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum şahsen ya. Ama altınızda böyle bir alet varsa en azından trafikle uğraşmayacaksınız. Yani tam böyle ufak işleri halletmeye, okula gidip gelmeye birebir. Her şeye birebir. Alacaksın abi, gideceksin, keyfine bakacaksın. Ha, çok benim çok üst düzey bir cihaz değil ama sonuçta beni idare edebilen bir cihaz. Yani o konuda bir sorun yok. Şu gölgede durayım da sonlandırayım şu içeriği. Geldik sayılır zaten evimize. Yani bugün de böyle bir içerik yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.